Merhaba, hoş geldiniz. Mutlu pazarlar hepimize. Evet, bakalım kimler bizimle olacak. Hepimize mutlu pazarlar olsun. Kolaylığıyla, neşesiyle ve ihtişamıyla. Bu hafta sonu böyle oldu. Öğle saatinde buluştuk. Bakalım bu neler yaratır? Yarın yine aynı saatte, saat onda Uç Kendine resitallerinde buluşacağız ve her gün zaten saat onda sabahları yayın yapıyoruz. Birlikte, birlikte soru oluyoruz. Birlikte olasılıklar evrenine açılıyoruz. Hep birlikte hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir diyoruz. Bunu söyledikçe daha fazla kolaylığa, daha fazla ihtişama, daha fazla neşeye davet oluyoruz. Bu neler yaratır? Bugün kendimiz için yaşamımızın neye benzemesini seçerdik? Yaşamımızın neye benzemesini arzu ederdik? Nasıl olmasını arzu ederdik? Peki bunun için hangi enerji alan bilinç seçimi alabiliriz? Tam da bugün. Tam da her an. Her an aslında seçimlerimizle hayatımızı oluşturduğumuzu bilseydik, şimdimizde neyi seçmiş olurduk? Şimdimizde yepyeni hangi seçimlerde bulunurduk? Bunun hediyeleri neler bizlere? Evet, mutlu pazarlar olsun. Selam, hoş geldiniz. Alanın enerjisiyle anda bakalım neler açığa çıkacak ve neleri bölüşeceğiz. Her gün, her gün birlikte günü konuşturuyoruz. Günü konuşturan yayınlar yapıyoruz. Evet, günü konuşturan yayınlar yapıyoruz. <laughs> Bu neler yaratır diye başladığım yayınlar her sabah ve eşlik edenlerle birlikte devam ediyor. Sonradan arzu edip izlemeyi seçenlerle birlikte ediyor. Gerçekten yaşamlarınızda ne olsun talep ediyorsunuz? Her durumda ve her koşulda. Yaşamınızı her an oluşturmayı seçer miydiniz? Yaşamınızı her an yepyeni seçimlerinizle, yepyeni taleplerinizle kurmayı seçer miydiniz? Bazı zamanlarda öyle bir hani canı hiçbir şey yapmak istemeyebiliyor insanın. Hani bugün de kımıldayasım yok dediğiniz zamanlar olabilir. İşte o dönemlerde gerçekten siz kimsiniz? Gerçekten o dönemlerde kimsiniz? Bazı bazı bir şey. Hiçbir şey. <laughs> Canım istemiyor dediğim şeyler olabiliyor. İşte o zaman sorduğum bir soru. Burada ben kim oluyorum? Çünkü ben orada kimim? Kimi kopyaladım ya da? Kimden öğrendim ya da o canım hiçbir şey yapmak istemiyor demeleri. Kim? O an orada mevcut olan kim? Ben olmadığım ya da benim olduğum aslında biliyoruz. Biliyoruz yani. Gerçekten burada ben kim oluyorum deyip hemen seçimlerimle birlikte o hareketsizliği seçtiğim, belki kendimi durdurmayı seçtiğim, belki geçmiş bir vakitlerde takılıp işte onun üzerinde zihin döndürmesi <laughs> yapmayı seçtiğim alanlardan böylelikle hemen kolaylıkla çıkmış oluyorum. Biraz kendimiz kendimizi hani o durumlardan kurtarabiliriz. Bakış açımızı hemen fark edip de o durumlardan kurtarabiliriz. Bazen evet benim de oluyor. Hiçbir şey istemiyorum. <laughs> Garip gelebilir. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ve gerçek burada ben kim oluyorum diyorum. Gerçek burada ben kim oluyorum? Kendimi seçimsizlik evrenine taşıyan, kendimi olasılıklar evreninden çıkaran, burada ben kim oluyorum? Bilinçli olmayan, öylesine moda diye girdiğimiz hangi depresyonlarımız var mesela? Giriyor musunuz öyle depresyonlara? Bir şey umduğunuz gibi olmuyor. Hemen depresyona girip yataklara düşebiliyor musunuz mesela? İşte orada kim oluyorsunuz? <laughs> Oraya yani depresyona girmeyi seçtiğiniz gibi oradan çıkmayı da seçebilecek kişi sizsiniz. O zaman kim oluyorsunuz? Akışta kendiliğinden açığa çıkan şeyleri bazen evet canım hiçbir şey yapmak istemiyor. O zaman yapma. Fakat sor, burada kim oluyor? Gerçek, burada ben kim oluyorum? Sonra bırak. Yine yapma. Otur. <laughs> Ya da uzan, uyu. Neyse o. Neyse, hiçbir şey yapmamak halin neyse senin. İşe mi gitmek istemiyorsun? Gitme. Bir şey, yani ona da aslında izin vermek. Ona da izin vermek ve soruda kalmak yine. Orada bir sorun yaratıp da gerçek bugün ben kim oluyorum? Bugün ben kimim? Gerçek bugün ben kimim? Sahi.
Arada bir evet, o zaman işte biz kendimizde olmuyoruz. O zaman gerçek burada ben kim oluyorum sorusu. Bakalım nasıl ve neler yaratır. Çünkü o durumlarda uyandığımızda farklı farklı, yorgunsak, işte bir şey yapmak istemiyorsak, işte üzgünsek ya da başka bir şeysek, işte orada kim oluyoruz biz? O gerçek biz değil. Orada kim oluyoruz? Gerçekten burada ben kim oluyorum deyip de tamam öyle durmak istiyorsanız ona da izin vermek ne yaratır gerçekten? Burada ben neyi fark edebilirim diye sorabiliriz. Orada bir şey vardır çünkü alanda ve bize ait olmayabilir. O yüzden gerçek burada ben kim oluyorum? İçine bilinç ekleyip kaynağına iade ediyorum dediğinizde alanınız nasıl de- değişebilir? <laughs> Düşünmeyeceksiniz, soracaksınız, bırakacaksınız. Düşünerek sormuyoruz zaten. Düşünmeyeceksiniz, soracaksınız. Hemencecik bileceksiniz siz onu. Biliyorsunuz zaten. Pratikle oluyor biraz bazı şeyler. Evet. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla gerçekten bizim için hangi sonsuz, hiç farkına varmadığım hangi sonsuzluklar mümkün? Hangi sonsuz olasılıklar mümkün? Bugün kimleri ve neleri hayatıma dahil etseydim hayatım bundan daha büyük olurdu. Hayallerimin ötesinde olurdu. Bazen benim de hiçbir şey yapasım gelmiyor mesela. <laughs> O zaman kim oluyorum? Gerçek, burada ben kim oluyorum? Bugün fark ettiğim çok fazla soru vardı. Yani çok fazla farkındalık oldu sınavlara giderken. <laughs> Sonra gidip gelirken sürekli onları kolaylaştırdım. Onları işte soru sordum. Orada proses çalıştırdım. Sonrasında hiç üzerinde durmadığım ya da fark etmediğim bir şeyleri fark etmiş oldum ve hemen prosesle birlikte hemen iptal. Gerçekten bazı şeyleri fark etsek nerede yarattık ve nerede yarattıysam yıkıp yaratımını iptal ediyorum dediğimde şimdi başka ne seçebilirim? Şimdi ne seçebilirim? Ben ne seçebilirim şimdi hiç seçmediğim? Neye tutunuyorum? Dönüşte de onu fark ettim.
Kimlere tutunuyorum ben? Hepsinin de yıkıp yaratımını iptal ediyorum dedim. Gerçek dedim yani, gerçek. Ben kimlere ve neye tutunuyorum, nelere tutunuyorum? Hepsini yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum. Nelerden kaçınıyorum? Neleri savunuyorum? Yaptık bir şeyler. <laughs> Teşekkür ederim. Yaptık bir şeyler. <laughs> Neler mümkün? Bayağı yoğun geçiyor. Yani bazen çalışamadığım zamanlar da oluyor. Neler mümkün? Neler mümkün? Neler? Ben de diyorum bazen yani arada neye yetişeceğimi şaşırıyorum diye <laughs> böyle bir cümle ben de kurabiliyorum. Sonra diyorum ki wow, yetişmem gerektiğini düşündüğüm her yeri iptal ediyorum. Yetişmeye çalıştığım her yeri de iptal ediyorum. Yetinmeye çalıştıklarımı da şimdi iptal ediyorum. O geldi. <laughs> Hepsini iptal ediyorum. Ve evet, sabahleyin farklı seçimler. Böyle siz. Sorumluluğunu kendisine teslim edin. Birilerine kalk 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 diyorsanız o sorumluluğu onlara vermek ne yaratır? Birilerine yap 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 diyorsanız onu susmak, o sorumluluğu yine o kişiye, onun sorumluluğuysa, onun yaşamıyla alakalıysa o seçimi ona bırakmak ne yaratır? Ve farklı kişilere ait olan sorumlulukları, o içerisindeki şeyleri işte ona teslim ettiğimizde ne yaratır? Sabahleyin böyle bir seçim yaptım. Kalk, yap yap demekten, şöyle ol böyle ol demekten, dur demekten, bırak demekten, al demekten, yani başkalarının sorumluluğunu onlara teslim etme seçiminde bulundum. Bu ne yaratır? Bu en can dediğimizin de olabilir yani. Sadece kendi sorumluluğumu alsaydım yaşamın içerisinde, benim kendimle ilgili, benim bedenimle ilgili, benim hayatımla ilgili sorumluluklar olsaydı benim, uğraş yap demeyi bırakayım tutuyor benim de yani. <laughs> Sonra uyandırmadım. Kalk kalk demeyi, bak geç kalıyorsun demekten izin verme alanına geçtim. Ve sordum, izin vermemin farkındalığımı aşması için ne gerekir? Ben kalk kalk dediğim için, kurulu saat olarak kendimi görevlendirdiğim için başkalarının da işte sorumluluğunu ben sırtlamış oluyorum. Ondan sonra ben kendimin dışında kaç kişilik yaşamın içine sığmaya çalışıyorum. Kendi hayatımın dışında gerçekten yani kalk kalk dediğimiz, yap yap dediğimiz, şöyle ol böyle ol dediğimiz her şeyi, herkesin sorumluluğunu kişilerin kendisine teslim etmek yaşamımızda ne yaratırdı? Melih Hanım selam, hoş geldiniz. Deniz Hanım selam. Bugün ben kimim? <laughs> Deniz de herhalde değil mi? Evet, öyle baktım. Farklı bir şey de olabilir. <laughs> Bugün ben kimim? Gerçek, bugün ben kimim? Kimlere ekleyebilirim? Ay gözlerim doldu benim. <laughs> Evet, benim gözlerim doldu. Bıraktım. Herkesin, kedimin de köpeğimin de sorumluluğunu onlara teslim ediyorum. O dereceyim yani şu anda. <laughs> Bu sabahtan beri. <laughs> Kedime ve köpeğime dair sorumlulukları bile onlara verdim. O görevleri de onlara verdim. Onların sorumluluğunu, onların görevlerini sırtlandığım her yerde iptal ediyorum. Onları neyle görevlendiriyorsam ve yaşamımızdaki herkes için geçerli. Kimi ne olarak neyle görevlendiriyoruz? Kimleri bize nasıl davranması için görevlendiriyoruz? Bize neyi yaşatmaları için görevlendiriyoruz? Hangi sorumlulukları yüklüyoruz onlara? Diyorum yani o derece. Wow. Bugün ben kimim ve hangi ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Access Consciousness'ın gerçekten onun ötesinde ben bugün gerçekten farklı kim olduğumu keşfedebilirim. Kendimde farklı neleri keşfedebilirim. Kendime dair neleri bilmeye gönüllü olabilirim ki bu benim için hayallerimin de ötesinde bir yaş, bedenimle ilgili, bedenime dair, yaşamımla ilgili, yaşamıma dair neleri bilmeye gönüllüyüm ki, gönüllü olabilirim ki, keşfetmeye gönüllü olabilirim ki. Bu benim hayallerimin de ötesinde yaşamamı açığa çıkarsın.
Gerçekten neler var bilip bilmezden geldiğimiz, görüp görmezden geldiğimiz, kendimize kalk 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 yaptığımız, kendimize yap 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 dediğimiz, ol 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 dediğimiz, kendimizi habire dürtüklediğimiz, <laughs> etini vurduğumuz neler var? <laughs> Oraya geldik. Kakışladığımız çok vakitler var. Sizce bir bakın. <laughs> Kendimi bir şey yapmaya zorluyorum. Kendimi ben nerelerde kalk kalk yap yap diye dürtüklüyorum. Kendimi ben şu ol bu ol, şu ol bu ol. Bekle. Sakin. Kendimi ben nerelerde bunu yapıyorum? Nerelerde? Ele gidene kadar, başkasına gidene kadar ben bana ne diyorum? <laughs> Ay ben bana çok şey etmiştim. <laughs> Hepsini de yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Hepsini de yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Kimler sizinle ilgili o halleder diye yan çiziyor mesela bazı şeyleri. Bakış açıları yaratıyorlar yaşamlarında. Ve bu sizi daha fazlasına, daha fazlasına, daha fazlasına götürüyor. Daha fazla taşıyorsunuz her şeyi ve herkesi. Bununla ilgili her şeyi açığa çıkan çıkmayan ne varsa tümünü gozilyon kez yıkıp yaratımlarını iptali seçer misiniz sizler de benimle birlikte? Evet demeniz yeterli. Hoşçakalın. Gerçekten farkında olduğumuz neler var, farkında olmayı kestiğimiz. Seçimimiz öyle olabiliyor bazen. Bugün yaşamımı neye benzesin isterdim? Bugün yaşamım neye benzesin isterdim ben? Hadi soru olalım mı biraz? Bugün soru olalım. Soru. Mantrayı da yapacağız sonrasında. Bugün yaşamım neye benzesin isterdim? Benim hangi çılgın hayallerim var? Benim hayallerimi sadece evde, arabada ya da işle sınırlı tutan neler var? Benim seçimlerimi sadece yaşayabileceğim bir tane evle, bir tane gezeceğim araçla, bir tane işte senede bir gideceğim tatille. Onun dışında e, bir tane çalışabileceğim ve para yaratacağım işle sınırlı tutan neler var? Ben yaşamımı nelerle sınırlı tutuyorum? Nelerle sınırlı tutuyorum? Hangi çılgın hayallerimin de ötesinde birçok şeye adım atmayı, seçim yapmayı durduruyorum, seçmiyorum orada. Bana yeter diyorum.
Çılgın hayallerinizin de ötesinde hangi seçimleriniz var? Onların olması için neler mümkün diye sorsanız bu neler yaratırdı? Mesela ben parfüm fabrikası hayal ediyorum. <laughs> İsmi de hazır. <laughs> Eğleniyorum bu hayalimle. Parfüm fabrikası. Parfüm yapacağım. Çok seviyorum kokuları. Parfüm. Yapmayacağım tabii. <laughs> Ne eğlendiriyor sizi? Ne, ne eğlendiriyor sizi? Ne eğlendiriyor sizi gerçekten? Ne eğlendiriyor sizi? Yaşamsal kokular mesela. Ne, ne eğlendiriyor sizi? Hangi hayalleriniz var? İşte onları baltalayıp da sadece bir tanesiyle yetinip durduğunuz. Hayal ettiğinizde, seçim yapın dediğimizde sadece bir evim olsun, bir aracım olsun diye kendinizi birle sınırladığınız, birçoğunu yaşamımıza dahil etmediğimiz hangi kısıtlı bakış açılarını kimlerden ve nelerden satın aldık? Sahiplendik, kendi gerçeğimizi yaptık. Ne yaşadık vaktiyle ya da nelere şahitlik ettik ki bunu satın aldık, sahiplendik ve kendi gerçeğimizi yaptık. Tümünü şimdi gerçekten içine bilinç ekleyip kaynaklarını iade edelim mi? Kimlerden satın aldıysak bu bakış açılarını ve yaşamımızı birle kısıtlı tuttuğumuz. Bir tane çiçekle yetinmeyip de selamlar Hüseyin Bey. <laughs> Her an bana servet olduğumu, yaşamımın bolluk bereket olduğunu, yaşamımın sonsuz eğlence olduğunu hatırlatacak. Kimler ve neler var? He? <laughs> Kimler ve neler var? Benim bana hayran olacağım hangi olayları yaşayabilirim şimdi? Hangi seçimlerde bulunabilirim şimdi? Kendime daha fazla hayran olabileceğim. Bayılacağım böyle. <laughs> Etimizi vurduk ya. <laughs> Kendime daha fazla hayran olmayı seçseydim ki, yaşamıma daha fazla hayran olmayı seçseydim, işime, parama, servetime daha fazla hayranlık duymayı seçseydim, seçimlerime daha fazla hayran olmayı, yeteneklerime, kapasitelerime hayranlık duymayı seçseydim, Onlara şaşırsaydım böyle. Oo, bu da mı varmış, bu da mı varmış yapsaydım. <laughs> Bu neler yaratırdı? <laughs> Üstünü iyice kapattım. Belki sıyırıp attığım hangi kapasiteleri mevcut. İşte onları fark etseydim ve hayran olsaydım onlara. Bu da mı varmış bende? Hadi gerçekten ondan da talep etseydim kendisini parlatmasını. Bu neler yaratırdı? Ne iş yapıyorsam işimin kendini parlatmasını talep etseydim bu neler yaratırdı? İle parlatmasını talep etseydim. Seçimlerimin parlamasını talep etseydim. Ürettiklerimin, yeteneklerimin parlamasını talep etseydim bu neler yaratırdı? Bazen soru şiirleri biraz daha parlayıp açığa çıkabiliriz. Nasıl daha fazlasıyla fark ede-, fark edebiliriz, açığa çıkarabiliriz. Nasıl katkı alabiliriz? Bazen öyle katkı alabiliriz. Bazen öyle bir yeteneklerimiz vardır ki biz onlardan alıp kabul edebiliyor muyuz? Oraya da bir bakalım. Kapasite, kapasitelerimizi, ben bende mevcut olan hangi yetenekleri alıp kabul ediyorum ki o bana daha fazla kesintisiz alıp kabul etseydim. Ya da o bana daha fazla kesintisiz böyle uçsuz bucaksız eğlencesi o. Hepsini göstersin. Bazı konuları kabul edebilirim ben. Aslında var olandan. Bazı yeteneklerimizden gerçekten para yaratmayı da seçiyor muyuz? Bazı yeteneklerimizin gerçekten nakit akışlarını arttırmasını seçiyor muyuz? Bazı yaptığımız işlerin gerçekten nakit akışlarını arttırmasını da seçiyor muyuz? Yaptığım her işin, olduğum her halin, nakit akışlarımı, akışlarımı, yaptığım her şeyi.